Çin öte yandan ya da Doğu Asya diyeyim, Asya Pasifik diyeyim. Türkiye'nin bir türlü kurumsal ve sürekli bir politika geliştiremediği bir alan. Daha çok bir bir bey planı. İşte diğer büyük güçlerle işler bozulduğu zaman dönülecek bir liman gibi söyleyeyim. şu anki hükümetin de Çinle ilişkileri bu şekilde gidiyor. İşte şeyde Trump'la her gün arkadaşla telefon konuşmaları yaparken Amerika iyi. İşte Halk Bank davası tekrar açıldığı zaman Çin'e dönülüyor. Şeklinde böyle bir um, pragmatik uh, bir ilişki var diyeyim iki bu iki büyük güç uh, arasında. Uh, ki zaten bu uh, karantina zamanında da uh, ç, uh, Çin'den uh, uh, bir seri finansal yardım aldı hükümet, Türkiye hükümetinden bahsediyorum. Uh, bu uh, ekonomik uh, krizi, pandemiye bağlı ekonomik krizi uh, görece daha iyi atlatmasını, bir siyasi kriz uh, çıkmadan atlatmasını sağlayacak yardımları Çin'den aldı hükümet. Um, eğer Trump devam ederse ve Çin Amerikan ilişkileri bu gerginlikte devam ederse Türkiye hükümetine de bu iki süper güç arasında gidip gelecek onları birbirine karşı oynayacak bir alan kalmış olur. Eğer Biden seçilir ve ikili ilişkilerde tansiyon düşerse, Çin-ABD ilişkilerindeki tansiyon düşer ve Batı bloğu daha pekişirse o zaman Türkiye'nin bu büyük güçleri birbirine karşı oynama alanında da bir azalma olmuş olur.